Size bir şey söylemem lazım. Ali'yi başka bir kızla yakaladım.
Şaka yapıyorsun.
Ali mi? İmkansız. Yanlış görmüşsündür.
Yanlış falan yok. Kızın ismini aşkım diye kaydetmiş.
Oha, ciddi misin?
Ali böyle şey yapmaz. Bir sor ona.
Ali sohbete katıldı.
Lara ne diyorsun? Kimle konuşuyormuşum?
Telefonunda başka bir kızla mesajlaştığını gördüm. Açıklaman var mı?
Bu konuyu burada konuşmak istemiyorum.
Neden? Ne saklıyorsun?
Yanlış anladınız, öyle bir şey yok.
Peki o zaman o kızı neden aşkım diye kaydettin?
Ona sürpriz hazırlıyordum. Hediye almasına yardım ediyordum. Sana söyleyecektim ama şimdi böyle bir duruma düştük.
Buna inanmamı mı bekliyorsun?
Lara, Ali'ye güven. Bir şey varsa ben biliyor olurdum.
Bana doğruyu söyle Murat. Bir tuhaflık var. Takip edeceğim.
Ali, artık yeter. Bize doğruyu söyle. Bu işin arkasında başka bir şey var.
Yemin ederim yanlış anlıyorsunuz ama bunu burada konuşamam.
Niye konuşamıyorsun? Konuş, herkes bilsin.
Lara, sakin ol. Ali böyle bir şey yapmaz. Yıllardır beraberiz.
Murat, sen de çok savunuyorsun. Bence hepiniz bir şey saklıyorsunuz.
Murat'a güvenme. Bir şeyler çeviriyor ama sana anlatmam gerek.
Ne demek güvenme? Ne dönüyor burada? O seni savunuyor.
Bakın gerçek şu. Murat'ın kendi planları var, benimle alakası yok.
Ne diyorsun lan sen? Saçmalama.
Lara, o kızla konuşan aslında Murat'tı.
Ne diyorsun Ali? Bu ciddi mi?
Ali, yeter saçmalama. Bunu yapma.
Tamam yeter. Biri doğruyu söyleyecek.
Doğruları öğrenmek ve hikayenin devamını istiyorsanız videoyu beğenip yorumlara yalan yazabilirsiniz.